Arkadaşlar merhabalar. Max Min problemleri yirmi dokuzuncu testimizle birlikteyiz. Föyümüzü beraber tarıyoruz. Böyle ilgili özellikle e, yorumlarınızı da bekliyoruz tabii ki. Türkiye genel denememiz oldu bu arada. Ümit ediyorum güzel geçmiştir. E, onu da birlikte değerlendireceğiz. Şimdi föyümüzde bakalım kaç soru koymuşuz. E, test yirmi dokuzda dokuz tane soru yapacağız birlikte. Haydi bakalım güzelce şöyle başlayalım. İlk sorudan itibaren. Diyor ki saatte A kilometre hızla hareket eden e, bir trenin bir saatte tükettiği yakıt miktarı birim türünden böyle hesaplanıyormuş. Bak şimdi bak. Bir saatte yalnız arkadaşlar. Ne diyor? Bir saatteki yakıt tüketimini veriyormuş. Bana ama yolculuk boyu saati lazım değil mi? Onu nasıl yaparız? Şöyle klasik formülümüz neydi? Efsanevi hatırlayalım. X eşittir V T idi. Toplam yüz kilometre gideceğiz ya. Bak şimdi yüz kilometrelik e, yolculuğunda saatteki hızı ne kadarmış? A kilometreymiş. T saat yolculuk yapsın mı? Yapsın. O zaman bu yolculuk toplamda ne kadar sürer? yüz bölü A saat sürer değil mi? yüz bölü A saat. E, bir saatteki buysa toplam yolculuğu boyunca ne kadar e, yakıt tüketecek bu? Toplam saati yüz bölü A saatti. Yazalım. yüz bölü A çarpı bizim fonksiyon. Yani saatteki yakıt tüketimi. A küp bölü elli eksi iki A kare artı iki yüz A şeklinde bir durum oldu. Önemli bir soru tipi. Aklımızda olsun. Şimdi bunu toparlayıp e, türev almaya çalışacağız. İstersek bir düzenleyelim. Çok da karıştırmadan soruyu. İçeriye doğru dağıtırsak şöyle yüz bölü elli iki A küp bölü A'da A kare gelse eksi yüz çarpı iki iki yüz A kare bölü A'dan A geliyormuş. Artı iki yüz çarpı yüz de oradan ne geldi sevgili arkadaşlar? iki sıfırda ben atsam yirmi binlik bir ifade. Bunun türevini aldığımız zaman güzelce ne geliyor? Takip ediyoruz. dört A eksi iki yüz olmuş oldu. Eşittir sıfırdan. Sabit sayının türevi sıfır. Demek ki A buradan bizim için elli gelmiş oldu. Soru neyi soruyordu? En az olmasını sağlayan A diyor. A o zaman elli çıktı arkadaşlar. O yüzden e, sorumuzu güzel değerlendirelim. İlk soruda bu şekildeymiş. Haydi bakalım diğer sorularımızla devam ediyoruz. Örnek ikideyiz arkadaşlar. Bir pizzanın, pizza markasının yıllık gelirinin, gelirinin diyor. O markanın bayi sayısına oranı markanın bir yatırım değerini vermektedir demişiz. Aynı markanın karlılık puanı ise markanın bir yatırım değeri ile bayi sayısının üç katı toplanarak hesaplanıyormuş. Şimdi burada bazı sorularda hani hikaye de e, oluşturmaya çalışıyoruz ya.
Orayı iyi yakalamak gerekiyor arkadaşlar. Şu bir yatırım değeri var ya, aslında onun anlamı şu. Yıllık gelirini bayi sayısına böl diyor. Bayi sayısına x diyecek olursak bizim yıllık gelir ne kadardı? kırk sekiz milyon. Doğru mudur? Onu şöyle kırk sekiz çarpı ne diye verelim? on üzeri altı olsun. Fazla oynamayalım sayılarla. Bunu x'e böldüğümüz zaman bir yatırım değeri demek aslında bayinin, e, bir bayiye düşen değil mi? Miktar. Bununla diyor bayi sayısının üç katı toplanarak hesaplanıyormuş karlılık puanı. Bayi sayımız x'ti. Bunun üç katıyla toplarsak işte bu bize neyi veriyor? Karlılık puanını veriyormuş. Buna göre diyor markanın karlılık puanı en düşük ne olur diyor. Olan bayiyi sormuş. Aslında Türkçesi şu ifadenin güzelce türevini al dememizi istiyor. Zaten olay örüntüsü çözüldüğü an hemen işlem hızlıca çıkar ama burayı işte kavramak gerekiyor. Dolayısıyla bunun bir türevini almaya çalışsak e, nasıl alacaktık? Rasyonel ifadelerde şu x'i yukarı kaldırabilirdik. Acelemiz yok. Şöyle tane tane yapalım. on üzeri altı çarpı x üzeri eksi bir artı üç x ifadesinin gelsin bakalım birinci türevi. Eksi bir başa düşüyordu. Eksi kırk sekiz çarpı on üzeri altı bölü üssü bir azaltsak x kare diye aşağı düştü. Artı üç x'in türevi zaten üç eşittir sıfırdan. Bakın buradan ne geliyormuş? Eksiyi karşıya atalım. Bari oradan kurtulalım. üç eşittir kırk sekiz çarpı on üzeri altı bölü x kare. X kare de buradan ne geçti elimize? üç kırk sekiz götürse on altı çarpı on üzeri altı aldık karekökünü. dört çarpı on üzeri üçten dört bin olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki karlılık puanı en düşük olduğunda bayi sayısı kaç olacakmış arkadaşlar? X dört bin olduğunu söyleyebiliriz. Kavradık değil mi soruyu? Şuradaki bir yatırım değeri falan filan aslında biraz hani hikayeye bir şeyler katmak için vermişiz. Yoksa direkt şey derdik. Bir pizza markasının yıllık gelirinin o markanın bayi sayısına oranı. Bitti. Yıllık geliri bayi sayısına oranlardık. Bu açıklama bizi yeterli derdik. Ama onu bir yatırım değeriyle e, biraz da süslemişiz. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Örnek üçteyiz arkadaşlar. Bunu da birlikte değerlendirelim. Daha önce de çalıştığımız bir soru tipi olarak bakayım şöyle bir e, gözüme çarptı. Şimdi dikdörtgenin alanı en çok kaçtır diyor. Ne demiştik böyle sorularda? Şöyle biraz daha yaklaşalım. Şimdi parabolle dikdörtgenin değdiği bir nokta var değil mi? Biz buraları harflendirelim demiştik. Oraya mesela T dediğimiz an arkadaşlar parabol bizi nereye götürüyor T koyunca? Şuradaki yan çizdiğimiz o siyah doğru on altı eksi T kareye götürüyor değil mi? Alt tarafı zaten sekiz vermişiz. Bu durumda dikdörtgenin bir kenarı on altı eksi t kare artı sekiz oldu. Yani yirmi dört eksi t kare olmuş oldu arkadaşlar.
Çarpı bunun bir de şöyle bir yan uzunluğunu tespit edelim. Zaten parabol tepe noktası bakın y ekseni üzerinde ya. Ne yapıyorduk burada? Simetri ekseniydi. T T dersek burası da iki T olmuş oldu. Aslında dikdörtgenin alanı buymuş. Bizden de bunun güzelce türevi sorulmuş. Dağıtalım içeriye. kırk sekiz çarpı t eksi iki t küp. Güzelce bunun türevini alıyoruz. kırk sekiz eksi altı t kareden eşittir sıfır diyelim. T kare de buradan kırk sekiz bölü altıdan ne yaptı? sekiz. O zaman t de iki kök iki. Ya artı ya eksi. Zaten ya artısını bulacağız ya da eksisini. Buna göre diyor mavi boyalı dikdörtgenin alanı en çok kaçtır diyor. Ha, soru daha bitmemiş. Devam ediyoruz. Bir kenarı iki t idi değil mi? O zaman iki kök iki çarpı ikiden dört kök iki bir kenarı olarak bulduk. Devam ediyoruz. Ee, diğer kenarı da on altı t kare eksi on altı eksi t kare artı sekizdi. Şimdi biz t yerine iki kök iki yazarsak sekiz yazmış olacağız. on altıdan sekiz gitti sekiz. sekiz daha diğer taraftan da on altı geliyormuş. altmış dört kök iki birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Rahatlıkla değil mi? Ee, halledeceğimiz bir soruydu. Baktığımız zaman var mı ters bir hareket? Yok. Cevaba ne demişiz bu arada? altmış dört kök iki. Evet. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Örnek dörtteyiz. iki kök x eğrisine ait bir grafik vermişiz. Mavi boyalı dikdörtgenin alanı en çok kaçtır diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bunu da değerlendirelim. Şimdi artık sorularda değil mi, şu değdiği noktalar var ya, hemen oraya odaklanacağız arkadaşlar. Parabol ile ve işte neyse bu dikdörtgen demişiz. Ee, değdiği noktaya hemen güzel bir harflendirme verelim. Yani T diyelim. Kökten çıkması için ileride böyle T kare, T küp falan da sorunun zorluğuna bağlı tabi diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burası T oldu değil mi? Tamamı on iki ise şu mesafeye on iki eksi T kaldı mı? Kaldı. Bu T'yi fonksiyonda yerine yazınca da götürdüğü yer iki kök T oldu mu peki? Oldu. O zaman bu dikdörtgenin alanı da on iki eksi T çarpı iki kök T olmuş oldu. İfadem bu. Bunun güzelce neyini alacağız? Türevini alıp T değerini bulmaya çalışacağız. İsterseniz şöyle bir dağıtalım. Güzel olsun şu. yirmi dört kök T eksi iki T kök T. Doğru mudur? Evet, bol köklü bir ifade karşılaştık e, soruda. Şimdi başlayalım. Birincinin türevi gelsin bakalım. yirmi dört çarpı kök t'nin türevi bir bölü iki kök t eksi, şu ifadeyi isterseniz düzeltelim mi? iki çarpı t çarpı t üzeri bir bölü iki alalım. iki tane t üzeri üç bölü iki olsun. Gelsin bakalım türev.
iki çarpı üst başa düştü. Üstü bir tane azaltıyoruz. Yani bir bölü iki. Eşittir sıfır tabii ki. ikiler gitti. yirmi dört bölü ikiyi götürsün. Aslında on iki bölü kök t eşittir üç çarpı kök t. Haydi bakalım. Buradan üç on ikiyi götürse dört eşittir t oldu. T'miz bizim dörtmüş arkadaşlar. Buna göre diyor alan en çok ne olur? Gidip t gördüğümüz yere dörtleri bir yazarsak nasıl bir görüntü geliyor? on iki eksi dörtten burası sekiz. iki kök t'de de yine t yerine dört yazsak iki diye çıkar. iki kere iki dört. Evet, buradan da bizim oradaki dörtgenimizin alanı, hop buradaki dikdörtgenimizin alanı ne yapmış oldu sevgili arkadaşlar? sekiz kere dört otuz iki birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım diğer sorularla devam edelim. Örnek beşteyiz arkadaşlar. Bunu da birlikte çözmeye çalışalım. A O B üçgeninin alanının en büyük olabilmesi için diyor B köşesinin ordinatı kaç olmalıdır? Bakalım. Şöyle bir değerlendirelim sorumuzu. Bu sefer doğruyla üçgeni B'de kesiştirmişiz değil mi? Hemen orayı harflendirelim biz arkadaşlar. Şuradan bir dikme indiğimizi düşünsek. Şu noktaya T dediğimiz an bakın apsis değeri T oldu. Hatta bu üçgen ikizkenarsa diğer tarafta T zaten. T T. Aslında O A kaç T oldu bu durumda? iki T. Peki T'yi koysak yerine karşıdan nereye götürecek ona bakalım. X yerine T koyduğumuz an bakın Y'si ne yapıyor? At karşıya sekiz eksi T bölü dört gibi bir durum oldu. Yüksekliğimiz de bu oldu. Peki bu üçgenin alanı ne oluyor? Taban çarpı yükseklik yani sekiz eksi T bölü dört. Bu durumda istersek içeriye de dağıtabiliriz. Güzel gözüksün şöyle. sekiz kere iki on altı bölü dörtten dört T eksi iki T kare bölü dört yani T kare bölü iki. Bu ifadenin güzelce türevini aldığımız zaman dört eksi e, T olmuş oldu. Demek ki T buradan ne olmalıymış? Doğru mu yaptık? Ee, evet dört eksi T oldu. T buradan dörtmüş arkadaşlar. T yerine dört koyduğumuz an ne diyordu? B köşesinin ordinatı kaçtır diyor. T yerine dördü koyduğumuz an gittiği yeri soruyor aslında fonksiyonun. O zaman bizim de vazifemiz burada T yerine dört yazmak. Hemen şurada yazalım bakalım nereye gidecek. T yerine dördü bir koysak ne yaptı? dört bölü dörtten gittiği yer sevgili arkadaşlar birmiş. Bu durumda B köşesinin ordinatı bir oldu. Güzel. Nasıl sorularda ee, bir sıkıntı olmuyor değil mi? Güzelce gidiyoruz. Haydi bakalım biraz da <clears throat> yorumlara geçelim.
Geldik örnek altıya. Aşağıda x küp artı bir eğrisini vermişiz arkadaşlar. Buna göre diyor A B C ile D E B arasındaki farkın en küçük olması. Peki bakalım. Bunu değerlendirelim. Ee, şimdi kaleme kuvvet tabii ki burada. Şöyle B noktasından bir harflendirmeyle başlayalım. C noktasının olduğu yere T diyelim mesela. O zaman bu durumda T'yi koyduğun an fonksiyon bizi nereye götürüyormuş? Bu durumda E noktasının olduğu yer T küp artı bir olur değil mi? B noktası sıfıra on iki ise D E B üçgeninin bir kolonu oldu şimdi. on iki eksi e, T küp artı bir. Doğru mu? E B zaten T. Bunu hallettik. Aynı mantıkla B C'nin şuradaki uzunluğu T küp artı bir. A C uzunluğu da şurası yani sekiz eksi T. Şimdi bunun cebirsel işlemini yapmak lazım tabii ki. O zaman şöyle yapalım. Önce A B C'yi bulalım. Şuradaki sisteme uysun. A B C'nin alanı T küp artı bir çarpı sekiz eksi T. Tabii bölü iki. Fazla da büyütmeyelim, zaten uzun. Bu A B C üçgeninin alanı oldu. Yanlışımız yok değil mi? Eksi D E B'ye geçelim şimdi. D E B de on iki eksi T küp artı bir. Yani on ikiden T küp artı bir giderse ne kalıyor? Ee, on bir eksi T küp. Evet, on bir eksi T küp kaldı. Çarpı bunun tabanı zaten T. Bunun bölü ikisi. Elimizde böyle bir sistem var sevgili arkadaşlar. Bunu isterseniz bir toparlayalım. Ee, buradan neler gelir neler gider bir yoklayalım bakalım. İşleme geçmeden önce bir dağıtalım içeriye. sekiz T küp eksi T üzeri dört artı sekiz eksi T oldu. Diğer içine eksiyi dağıtsak eksi on bir. Hatta T'de var ya eksi on bir T eksi eksi artı T üzeri dört oldu. Uzunca bir bölü çizgisi bölü dört. T üzeri dörtler de gitti. Güzel. Elimizde ne kaldı? Artık onu aşağıdan devam edelim mi? sekiz T küp var. Ee, eksi T var. Siz de kontrol edin muhakkak. Orada ne varmış? Ee, sekiz eksi T. Evet. on bir de burada var. Eksi on bir T oldu. Hah, yazdığımızı göremedik. Eksi on bir T artı sekiz oldu sevgili arkadaşlar. Böyle payda da hala dört duruyor. Şimdi bizden bu ifadenin güzelce türevini almasını istemişler arkadaşlar. Şurada ümit ediyorum bir e, işlem hatası yoktur. Biraz hızlı yaptık orayı. Kontrol ediyorum. Tamam. Şimdi gelsin bakalım türev diyelim.
Bu durumda ne oluyor? sekiz kere üç yirmi dört t kare eksi on bir eşittir. Evet, orada işlem hatası yapmışız. Çünkü gelmedi. Bir daha kontrol edelim. T küp artı bir e, eksi sekiz eksi t dedik. Dağıttığımız zaman sekiz t küp eksi t üzeri dört artı sekiz eksi t. Evet, şurayı güzel yazmışız. Doğru. Eksi on bir t artı dört t. Aa, şurasını yanlış toplamışız ya arkadaşlar. Şurada bakmanızı isteyeceğim. Eksi t eksi on bir t daha eksi on iki t'ymiş değil mi? Bak hemen yanlışımızı bile gösterdi işlem. sekiz t küp eksi on iki t artı sekiz bölü dört. Bunun türevini istiyoruz. Bakalım türevden ne gelecek? yirmi dört t kare eksi on iki oldu. Eşittir sıfır tabii ki. T kare de buradan on iki bölü yirmi dört yani bir bölü ikiden t de buradan bir bölü kök iki çıkmış oldu. Neyi soruyordu soru bize? B noktasının apsisi. E, B noktasının apsisi bakın t'ydi. bir bölü kök iki olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevap B mi? Haydi bakalım biz ne demişiz? Doğru. Evet, işlemlere dikkat. O yüzden ee, hem vaktimiz hem de boş yere oyalanmamış oluruz. Haydi bakalım diğer sorularla devam. Geldik yedinci sorumuza. Arkadaşlar burada da x küp bölü üç eğrisiyle diyor. dört x artı bir e, doğrusunu vermişiz. Diyor ki eğri ile B noktasında bir kesişim yaşamış. Tamam. Eğri ile doğru arasında kalan kapalı bölgenin içerisine en büyük alanlı daire. Şimdi buradaki olay tabii en büyük olması. Buna göre diyor dairenin eğriye teğet olduğu noktanın koordinatları çarpımı kaçtır? Şimdi şöyle diyelim. Burada dairenin en büyük olması için böyle bir sandviç gibi düşünün. Hop, iki tane teğet hani doğru gibi düşünün. Şöyle daireye teğetler olsun. Heh. Şurada yarıçapın değil mi? En büyük olduğunu düşünürsek R'lerin şuradaki iki tane doğrumuzun birbirine paralel olması gerekecek değil mi? Bunu düşünmemizi demişiz. Hatta şekli biraz daha meyilli verebilmişiz. Şöyle bir T çizdiğim an doğruya dışarıdan anlaştık mı arkadaşlar? Bu birbirlerine paralel olacağı için buradaki dairemizde en büyük olmuş olacak. E geldi şimdi türevin geometrik yorumunu kullanma. Doğru mu? Bu arkadaşın türevini aldığımız zaman üç başa düşecek. X kare oldu. Doğrumuzun eğimi neymiş? Mavi doğrunun eğimi dört. Demek ki bunun apsisi kaç olmalıymış? iki. iki noktasında bu durum gerçekleşiyor. Apsis iki. ikiyi koyduğumuz zaman peki nereye gidiyor? ikinin küpünden sekiz bölü üçe gitmiş oldu. Demek ki teğet olduğu nokta sevgili arkadaşlar ikiye sekiz bölü kaçmış? üçmüş. Bunların çarpımını sormuşuz. on altı bölü kaç olmuş oldu? üç diyeceğiz.
Bu da hoş bir kurgu. Aklımızda kalsın. Ee, buradaki hikaye tabii hani türevin geometrik kurulumuyla bağlantısı en büyük alanlı olması, yoksa içinden böyle yanlamasına V harfi gibi, A harfi gibi teğetler de çekebilirdim. Buradaki olay en büyük alanlı olması için o daireyi şöyle iki doğruya teğet düşünmemizi istedik. Bu durumda cevabımız ne olmuş oldu? E deyip geçelim. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Sekizinci sorumuza geldik. Arkadaşlar bunu da birlikte yorumlayalım. Alanı iki yüz birim kare olan dikdörtgen biçimdeki çerçevenin içine bir ayna koymuşlar. Buna göre diyor en büyük alanlı aynanın çevre uzunluğu nedir? En büyük alanlı. Peki bakalım. Şimdi dikdörtgenin alanı iki yüzmüş ya. Şöyle yapalım. Mesela şu kenara biz şuraya x desek burası iki yüz olması için alanın bu kenarın iki yüz bölü ne olacağını söyleyebiliriz. iki yüz bölü x olacağını söyleyebiliriz değil mi? Şurası iki yüz bölü x olsun. Burası x dedik. Şimdi diyor ki aynanın alanı en büyük olsun. Peki aynanın kenarları ne olur o zaman? Şu x birimden iki yukarıdan iki pardon bir miymiş? birmiş. bir yukarıdan bir aşağıdan çıkartırsak şuradaki uzunluğumuz x eksi iki oldu değil mi? Aynanın şu kenarı. Benzer mantıkla soldan ve sağdan ikişer çıkarsak da aynanın diğer e, uzunluğu da iki yüz bölü x eksi dört oldu mu? Oldu. Bu durumda bu aynanın alanı hemen hesaplayalım bakalım. X eksi iki ile iki yüz bölü x eksi dört olmuş olacak. Aynamızın alan e, denklemi. Bunu ne yapalım ne yapalım? Hocam dağıtalım. Dağıtalım sırayla iki yüz bölü x çarpı x'ten. Buradan iki yüz geldi. Eksi dört x eksi dört yüz bölü x artı sekiz. Gelsin bakalım birinci türev. Birinci türevi getiriyoruz. iki yüzün ve sekizin türevleri gitti. Eksi dört x'in türevi eksi dört. Eksi dört yüz bölü x'in de türevi eksi eksi artı dört yüz bölü x kare oldu değil mi? Aman ha, buralarda bak dikkat, hiç aceleye de gerek yok. Türev alırken önce üst başa geliyordu ya. Eksi dört yüz bölü x kare diye aldık. Eksi eksi artı yaptı gibi. Eşittir sıfır dediğimiz zaman buradan dört yüz bölü x kare eşittir dört oluyor. Demek ki x de buradan ne geldi sevgili arkadaşlar? onmuş. Buna göre diyor aynanın çevre uzunluğunu sormuşuz. Aynanın çevre uzunluğu. E o zaman X onsa aynanın bir kenarı ne oluyor? on eksi ikiden hop şurası ne yaptı sevgili arkadaşlar? sekiz. E karşıda sekiz. Diğer taraf ne yaptı? iki yüz bölü ondan yirmi, dört giderse on altı on altı aşağısı yukarısı oldu. Topla gel diyor. on altı sekiz daha yirmi dört, yirmi dört daha. Çevre uzunluğumuz kırk sekiz e, birim olduğunu söyleyebiliriz. Bakın her soruda ister istemez bir cebirsel işlem yoğunluğu oluyor. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Bu testimizdeki son sorumuza geldik arkadaşlar. Bunu da bir inceleyelim. Ne istiyor, neler sormuş. Sonra şöyle bir bolcana işlem yapacağız gibi duruyor. Diyor ki E F F C'ye dik, güzel. E, D E artı A F toplamının en büyük değerini alması için alan E A F kaç birim kare olmalıdır? Şimdi en büyük olmasını istediğimiz yer neresi? Denizli artı A F uzunluğu değil mi? Onlar da nerede? D E şurada. A F de boyalı üçgenin bir kenarı olarak verilmiş. Şimdi buraları önce bulmamız lazım tabii ki. Ve soruya da yerden başlayalım artık. Şöyle kolay olsun. Adana Fransa'ya x desek. Fenerbahçe'ye ne kalıyor? on beş eksi x kaldı değil mi? F B uzunluğu. Şimdi bir papyon var orada değil mi? Papyon benzerliği alfa beta'dan. Şöyle bir ne var ne yok yoklayalım. Edirne Adana'yı nasıl çıkartırız ona bakalım. Şimdi sağ taraftaki üçgende beta on görmüş. Diğer üçgende beta x görüyor. Sağ taraftaki üçgende alfa on beş eksi x görüyor. Sol taraftaki üçgende alfa E A uzunluğunu görüyor değil mi? Ona E A yazayım da karışmasın. İçler dışlar. Buradan E A uzunluğu ne geliyor? E A x çarpı on beş eksi x bölü on oldu. Güzel. E A'yı da bu şekilde bulmuş olduk. Yazayım hatta. X çarpı on beş eksi x bölü on. Var mı sorun burada arkadaşlar? Şunu hallettik. Şurayı bulduk. Şimdi soru Denizli Edirne'ye ulaşmamız lazım. E o da tamamı on birimdi ya. on birimden çıkartmamız lazım orayı. Denizli Edirne on eksi x çarpı on beş eksi x bölü on olarak bir yazayım Denizli Edirne'yi. Adana Fransa'yı zaten biliyorum. Artık bu ifadenin türevini alacağız gibi duruyor. Şöyle on eksi x çarpı on beş eksi x bölü on artı A F'de x. Gel bakalım burada türevi diyeceğiz. Haydi bakalım. onun türevi zaten sıfır. Ee, şu x'i de içeri dağıtalım. Ondan sonra daha pratik olabilir belki. onun türevi sıfır eksi. Yukarıda ne var elimde? on beş x eksi x kare bölü on tabii ki. O eksiyi de içeri dağıtsam X kare eksi on beş x ya. Türev geldiği zaman ne oluyor? iki x eksi on beş bölü on. X'in türevi zaten bir eşittir sıfırdan. Bakalım buradan x ne gelecek? Onu da yoklayalım. iki x eksi on beş eksi bir karşıya gelse on ile çarpsak eksi on. X de buradan beş bölü iki çıktı arkadaşlar. Evet. X'i kaç bulduk gibi duruyor? beş bölü iki. Bitti mi? Hayır. Alanı sormuşuz biz, üçgenin alanını. O zaman x gördüğümüz yerlere beş bölü iki yazıyoruz. Şurası o zaman beş bölü ikiymiş. Buralara da tabii beş bölü iki yazacağız. Şuradan devam edelim. X yerine beş bölü iki yazınca beş bölü iki çarpı on beşten beş bölü iki ise otuzdan beş gitti. yirmi beş bölü iki bölü on. Bu da beş kere yirmi beş. yüz yirmi beş bölü iki kere iki dört, yani kırk olmuş oldu. Evet, evet. Evet hocam, devam diyoruz. Bitmedi. Bu bir kenarı. Bu bir kenarı çarpıp kaça böleceğiz? ikiye. Haydi bakalım şurayı son noktayı koyalım artık. yüz yirmi beş bölü kırk çarpı beş bölü iki. Bunların çarpımının da yarısı alanı verecek değil mi? Hocam neler oldu orada? Bakacağız artık. Ee, beşe bölsek yirmi beş. beşe bölsek sekiz. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş bölü dört kere sekiz otuz iki bulduk. yüz yirmi beş bölü otuz iki. Cevabı ne demişiz? Evet. Cevabımız da A seçeneğiymiş. Anlaşılmıştır. Ee, ümit ediyorum. Güzel bir e, şablon sorudur bu. Aklımızda kalsın. Ee, kontrol edelim işlemleri. Varsa anlamadığınız yer muhakkak yazın bize. Tekrar tekrar izahını yaparız. Haydi bakalım diğer testle devam.